Akciğerlerinde beton santrallerine geçit vermeyeceğiz. Bodrum'un en değerli doğal alanlarından biri olan Gölköy sahiline çok yakın mesafede kurulan beton santralleri, kentimizin doğasına ve turizmine ağır darbe vurmaktadır. Bodrum'un akciğeri sayılan ormanlık alanda, masmavi Gölköy koyuna yalnızca 2 kilometre mesafede faaliyet gösteren bu tesisler, çevreyi hiçe sayarak çalışmaktadır. Bu bölgenin 270 metre uzağında yer alan zeytinlikler, beton üretimi ve nakliye kaynaklı yoğun tozlanmaya maruz kalmaktadır. Oysa Zeytincilik Kanunu, zeytinliklere 3 kilometre mesafede yalnızca zeytin işleme tesislerinin bulunabileceğini açıkça belirtmektedir. Bölgede Saray Beton, ki Ege'nin en büyük beton santralı, Grey Beton ve 2 adet pasa geri kazanım tesisi bulunmaktadır. Gündoğan Torba Yolu bu tesislerin faaliyetleri nedeniyle beton tozuna bulanmış, ağır tonajlı hafriyat kamyonları yüzünden tahrip olmuştur. Üstelik pasa geri kazanım tesisleri araziyi vahşice tahrip ederken beton santralleri betonlu yıkama sularını doğrudan doğaya bırakmaktadır. Daha sonra projede revizyona gidilmiş, pasa geri kazanım tesisi iptal edilerek beton santrali eklenmiştir. ÇED sınırını aşmamak için kapasite 90 metreküp saat olarak gösterilmiş, ancak fiili durumda üretim kapasitesi 360 metreküp saat seviyesine çıkmıştır. Yani proje 4 katına çıkarılmış, yasal boşluklar kullanılarak çevresel etkiler göz ardı edilmiştir. 2023 yılında Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı 24 hektarlık alan için dekoratif taş işleme ruhsatı vermiş, Muğla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ise beton santraline yönetmeliklerden muafiyet tanımıştır.